Maç kazanır, bir maç kaybeder. Hakikaten bu ritimde gidiyorlar. Çok daha istikrarlı takımlar. Mesela Boston sezonu her zaman böyle bir limoni giriyor. Sonra toparlıyorlar. Geçen sene zaten neredeyse
Merhaba.
Hoş geldin.
playoff'a girip giremeyecekleri konuşulurken Mart ayına geldikten sonra o dönemden sonra
Nasıl geçti galan? İyi miydi film?
Berbat.
Niye? Sahnelerinden çok mutluydun.
Çünkü geri zekalı herif benim bütün sahnelerimi atmış.
David iki kişinin arasından çıkmayı başarmıştı. Bu esnada kendisine bir faul var.
Yani Rondo orada dans etmek istedi ama
Ya bir soru sordun, ben de cevap verdim. En azından dinleme nezaketini göstersene.
Dinliyorum işte Tülin.
O zaman bir reaksiyon ver.
Tamam. <clears throat>
Vince Carter ve John Collins bu arada oyunu
Vay Allah'ın cezası yönetmen ya. Vay Allah kahretsin onu, benim karımın sahnelerini kesmiş. Ver telefon nerede ver. Ver arayacağım adamı. Ver ver. Oldu mu? İyi mi bu?
Sen benimle dalga geçeceğini bence kendinle dalga geç. Yani böyle her şeyi herkese küsüp bir anda içine kapanıp sıradan bir beden öğretmeni oldun. Kendi kariyerinle beraber benimkini de bitirdin.
isimlerden
Ama yok hayır, ben hala çalışıyorum. O yüzden ben televizyondayım, sen de burada oturuyorsun.
Geçen sezonki Chicago Bulls bench'i bu arada. Chicago'dan bahsediyordu maçın yorumcusu Jeff Van Gundy.
Doğru söylüyorsun ya. Vallahi.
Ömer Aşık çok kritik isimlerinden biriydi o bench'in.
Yani biz eskiden gece çıkardık.
Bu sezonki sayı ortalaması orada gündeme geliyor ama tabii Chicago'da savunmaya çok büyük katkısı vardı.
Değil mi? Böyle şaşalı partilere giderdik.
Yani Thibodeau'nun sisteminde çok belki de NBA'de aslında devrim
Böyle takıp takıştırırdık.
Evet, ben de onu söylüyorum işte.
yaratan
Gece kostümleri falan değil mi?
Evet.
3 sayılık atışında isabet yok.
Ben de özledim gerçekten.
Doğru bekledi.
Rondo'nun da turnikesi isabetli değil. Brandon Bass hücum reboundunu alıp topu Rondo'ya teslim ediyor.
Hakikaten kötü bir şaka gibisin yani.
Şimdi Brandon Bass'e iyi bir pas, faul.
Gerçekten.
Yükseldi ama
Pardon.
<laughs>
Devrim yaratan sistemi savunmada özellikle
Özellikle
Oo, günaydın. Uykucu müdür, saat kaç? Hı?
Sorma ya. Uyanamadım bir saattir. Alarmı kapatıp durdum.
Sen iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Yo. Hadi sen geç kalma. İyi dersler canım.
Ne?
Ne diyorum ben ya?
Allah müstahakını versin senin Jale. Aa.
Ne oldu?
Cüzdanım yok.
Belki başka çantadadır.
Benim başka çantam yok ki Jale, bir tane. Eyvah. Tülin'in orada mı unuttum acaba?
Canım, belki moda evinde unutmuşsundur.
Umarım.
Hay Allah.
Yani Tülin şunlardan yemiyorsun ya, hayret ediyorum sana.
Canım sen de mankendin. Bal gibi biliyorsun nasıl yenmediğini.
Ben yoldan çıktım artık. Geri dönmeye de hiç niyetim yok.
Tülin, sende var mı yeni projeler falan?
Haliyle var tabii yani teklifler.
Başrol mü?
Ne olacak ki tabii.
Bizim işlerde ne zaman ne olacağı belli olmaz.
Yo, ben öyle düşünmüyorum. Yani insan kendine iyi baktığı sürece...
Aa, çok güzel hatırlattın. Kızlar, kişisel bakım işine giriyorum. Hem de kendi markamla.
Aa, harika canım, tebrikler.
Tebrikler nereden aklına geldi?
Şu bizim Sevda var ya, Sevda Malkoç.
Ha, pilatesçi.
Nasıl da pilatesçi diyor hemen. O da senin benim gibiydi 2 sene önce. Boşluğu gördü, işe girdi. O önerdi. Sami'nin de kontakları var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.